Arkadaşlar, bugün keşif yapacaktım. Ben video çekiyordum. Böyle bir daha çıkıyordum. Video kesildi bir anda. Ne olduğunu anlamadım. Şu an devam edeceğim. Keşif yapıyorum. Yani dağın tepesine çıkacağım da. Böyle bir bakayım dedim. Belki önemli bir şey vardır. Abi bizim ev niye gözükmüyor lan orada? Bak düştüm. Şöyle bakayım. Bu arada şurada çıkarken bir tane maden girişi buldum. Ne? Nether portalı mı? Oğlum çıkamıyorum lan heyecandan. Ölürsem var ya. Evet, nether portalı lan bu. Şöyle şunu koyayım. Kaç tane obsidyen var? 2, 4, 6 tane obsidyen. Oha, çok kılıç. Tamam. Koruma bir iyidir. Bu ne? Kırılmaz 2. Tamam, çok tamam. Kaç? 18 demirle çakmak. Yapabiliyor mu? 1 2 1 2 3 4. Olmuyor herhalde. Arkadaşlar, ben onu sonra yaparım da nether portalı bulduk lan. Tamam, güzel. Bizim ev şu tarafta. Ha tamam. Buradaymış. Arkadaşlar, bu video buraya kadar. Haydi görüşürüz mü diyeceğim. Diyebileceğim ya da. Görüşürüz. Herkese bay bay.